Videolarımızı izleyenlerin yüzde doksan beşinden fazlası kanala abone olmuyor. Kanala birkaç saniyede abone olarak videolarımızın çok daha fazla yayılmasına destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Merhabalar, Mehmet Teknoloji Yazılım kanalına hoş geldiniz. Bugün YouTube Türkiye'nin en geniş konu kapsamlı ve kolayca öğrenebileceğiniz C plus plus eğitim setimize başlıyoruz. Bunun için herhangi bir Chrome gibi ve herhangi bir arama motorundan CodeBlocks, yani aslında bir indirmemiz lazım. Bu eğitim seti boyunca standart de CodeBlocks olacaktır. Tabii siz Dev C plus plus gibi alternatiflerini de indirebilirsiniz. Direkt CodeBlocks Search sitesinden buradan Downloads'a tıklıyoruz. Ve buradan Download the Binary Release'e tıklıyoruz. Burada şimdi CodeBlocks Setup Exe değil, CodeBlocks MinGW Setup Exe'ye tıklıyoruz. Neden? Çünkü burada sadece programı kuracaktır ama burada program artı derleyiciyi kuracaktır. Buradan herhangi bir FOSSAP mesela daha iyi olur. Kurulum dosyasını indiriyoruz. Tabii ben de kurulum dosyası kuruluydu. O yüzden iptal diyorum. Ve hemen açıyorum kurulum dosyasını. Buradan direkt çift tıklıyoruz ve yönetici onayı isteyecektir. Görünmeyecektir. Evet diyoruz yönetici onayına. Ve kurulum başlıyor. Şimdi buradan next, sözleşmeyi I agree diye kabul ediyoruz. Ve buradan kesinlikle herhangi bir seçeneği tiki kaldırmamızı öneririm. Zira program o tiki kaldırdığınız şeyi kurmaz. Ki bunu da tavsiye etmem. Ama ille de bir şeyi kaldırmak istiyorsanız tiki şunları kaldırın. Yani hiç olmuyorsa ya da böyle de yapabilirsiniz. Ama kesinlikle tavsiyem hepsi kurulu olmasıdır. Bu tiklerin hepsini işaretli, yani programın bütün bileşenleri kurulu olmasıdır. Ve ben bütün bileşenleri kuracağım. O yüzden next diyorum. Burada direkt buraya kurabilirsiniz ama ben özel bir yere kuracağım. D diskime kuracağım. Programlardan CodeBlocks diye bir klasör oluşturacağım. Tabii siz burada görünen klasöre de kurabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Hatta daha iyi olur. Buradan direkt CodeBlocks'a seçtim, klasörümü oluşturdum ve install diyorum. Bu gelen uyarıya evet diyorum. Eğer siz varsayılan yerinden direkt next derseniz uyarı gelmeyecektir. Hemen kuruluyor gördüğünüz gibi.
Buradan direkt çalıştırmak istiyor musunuz Code Blocks'u diyor. Evet diyoruz. Next, finish. Buradan şimdi direkt create a new project demeden önce settings. Tabii eğer siz varsayılan yere kurduysanız create a new project diyebilirsiniz. Compiler ve buradan toolchain executables'a geliyoruz ve kontrol ediyoruz. Derleyiciyi bulmuş mu diye. Gördüğünüz gibi doğru bir şekilde derleyicinin yerini bulmuş. Ama eğer ki sizin derleyicinin yeri yanlışsa, programın kurulu olduğu klasörden farklı bir yere gösteriyorsa buradan üç noktaya tıklayıp işte derleyici neredeyse program klasöründen bulabilirsiniz. Örnek olarak programlar Code Blocks, MinGW ve bin. Bu şekilde siz neredeyse atıyorum program files'ı kurduysanız atıyorum. Gördüğünüz gibi tabii bambaşka bir yere seçtim gördüğünüz gibi ama burada sizde MinGW ve bin yazacaktır zaten, anlayacaksınız onu. Orayı seçin. Ben iptal diyorum doğru yerde olduğu için. OK diyoruz. Şimdi create a new project deyip buradan direkt empty project diyoruz ve go diyoruz. Buradan next diyorum. Proje ismine ilk proje diyeceğim. Türkçe karakter ve boşluk kullanmamanız lazım proje ismi belirlerken. Direkt burada zaten ben de varsayılan olarak bir yer seçli programı önceden kurup kaldırdığım için o yüzden klasörü seç diyorum. Siz istediğiniz yeri seçebilirsiniz. Next diyorum. Buralar oynamamızı tavsiye ederim ama oynamak istiyorsanız eğer başka bir derleyici varsa kurduysanız bunun için onu seçiyorsunuz. Ve ayrıca olarak da buradaki ayarlarla da atıyorum debug'ı mesela örneğin buraya auto diye değiştirmeniz lazım bu şekilde. Tabii ben direkt çok saçma bir örnek oldu. Debug varsayılan olarak varsayılanı da bırakmanızı öneririm. Bu şekilde debug. Debug diyoruz. Debug daha doğrusu ve finish diyoruz. Şimdi burada boş proje olduğu için bir kod dosyası oluşturmadı. Bunu kendimiz oluşturacağız. Bunun için projenin kayıtlı olduğu klasöre YouTube seri dosyaları klasörüme yeni C plus plus dersi ilk proje. Şimdi buradan görünümde eğer dosya adı uzantıları tiki kapalı olacaktır sizde bu şekilde. Buradan dosya adı uzantıları tikini açık hale getirdikten sonra yeni Metin belgesi diyoruz. Ve buradan mesela main, yani ana anlamına geliyor İngilizce'de. C P P yani C plus plus dosyası diyoruz. Tabii siz başka isim de verebilirsiniz. Türkçe karakter ve boşluk kullanmadan belki boşluk da kullanabilirsiniz de neyse. Bunu öneririm isim olarak. Şimdi buradan ilk proje sağ tık Add Files. Burada zaten direkt proje klasöründe, o yüzden main C P P'yi seçip aç diyorum. Debug release tikleri işaretli olacak. Ve hemen kodları yazmaya başlayabiliriz. Şimdi öncelikle include, yani dahil ediyoruz. Neyi? Kütüphaneleri dahil edeceğiz. Kütüphaneler, iki tane kütüphanemiz var. Birincisi iostream. İkisini de eklemeniz lazım program düzgün çalışması için. Ve stdio nokta h. Şimdi kütüphaneler ne işe yarıyor? Kütüphaneler fonksiyonları aktaran programımıza araçlardır. Yani kütüphaneler gibi düşünün basitçe. Kütüphanelerde ne yaparız? Bilgiler aktarılır değil mi? Bilgiler edinmek için kütüphanedeki kitapları kullanarak bilgiler alırız, okuruz o kitapları ve bilgi ediniriz. Aynı şekilde C plus plus'ta oydur zaten kütüphaneleri. Ve include zaten dahil etmek demek İngilizce azıcık anlıyorsanız ve kütüphane ismini belirtiyoruz bu şekilde. Şimdi bir tane namespace oluşturmamız lazım. Bunun için using namespace std noktalı virgül diyoruz. Şimdi ne, ne işe yarıyor bu kod? Şimdi using zaten kullan namespace. Namespace'imizin ismi std noktalı virgülse diğer kodlarda da bol bol göreceksiniz. Türkçedeki cümle sonuna konulan nokta gibi düşünün. Namespace ne işe yarar? Eğer namespace biz Türkçe karakter kullanacağız ama İngilizce karakterse programın diğer fonksiyonlarıyla, kodlarıyla karışmamasını sağlayan bir sistemdir. Namespace isim alanı anlamına geliyor Türkçe'ye çevirirsek. İsim alanı oluşturarak programda yazdığımız şeylerin program kodlarıyla karışmasını önlüyoruz. Şimdi hemen int main diye fonksiyonumuzu oluşturalım. Bunu fonksiyon derslerimizde ilerleyen zamanlarda daha detaylı göreceğiz. Int main return sıfır diyoruz. Return sıfır nedir? Yani return sıfır burada dönen sonuçları, kodlarda yazdığımız sonuçları geri dönmemesini, yani programın bittiğini söylüyoruz programa. Herhangi bir şekilde çıkan sonuçları yeniden kullanmayacağız. Ve noktalı virgülde zaten biliyorsunuz ki Türkçedeki cümle sonuna konulan nokta gibi. Şimdi biz konsola yazı yazdırma kodumuzu yazalım. Öncelikle cout, yani cout, bu şekilde cout noktalı tırnak işareti çift, kodumuzun ne olduğunu yazdıracağımız şeyi belirtmek için endl.
Şimdi hemen buraya ne yazacaksak onu belirtelim. Mesela merhaba dünya diyelim. Türkçe karakter kullanırsanız sıkıntı çıkar, yani program. Hatta kullanalım. Merhaba dünya dedik. Şimdi bunu hemen derliyoruz. Zaten bir hata yapmışım. Ha, hatırladım. Tamamdır. Heh, unutmuşuz onu. Gördüğünüz gibi burada Ü karakteri gözükmedi. O yüzden Türkçe karakter kullanmayın konsola yazdıracağınız zamanlarda. Şimdi metin yorum satırlarına geçiyoruz. Yorum satırı nedir? Yorum satırı derleyiciler tarafından okunmayan, sadece sizin görebileceğiniz, yani kodda aldığınız eğer mesela bir kodun ne işe yarayacağını belirten ya da hatanın nerede olduğunu belirten amacıyla kullanabileceğiniz derleyiciler tarafından okunmayan yazılardır. Mesela bir tane oluşturalım. Bu şekilde. Şimdi mesela buraya konsola Türkçe karakter kullanabilirsiniz özgürce. Yazdıran hiçbir şekilde okunmayacak, derleyici tarafından göz ardı edilecek kod dedik mesela. Hatta şöyle yapalım. Kontrol C P direkt olmadı. Yazdıran kod bitişim gibi bu şekilde kullanabilirsiniz. Programı açıklayan, eğer programda kod düzenlemesi yapılacaksa özellikle sonradan çok faydalı olacaktır. Şimdi hemen tekrar derleyip çalıştıralım. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde programda yazılmadı. Sadece buradan, yani projenin kaynak dosyasından okunabiliyor gördüğünüz gibi. Evet, dersimiz bu kadardı. Artık programı kapatabiliriz. Evet diyorum, değişiklikleri kaydedeceğim ama bunun önemi yok. Hayır da diyebilirsiniz. Dersimiz bu kadardı.